Hazır mıyız? Çıkıyor, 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 çıkıyor. Hop! Tatam! Gel, gel. Bak bakalım.
Çok güzel.
Nasıl?
Gökçe.
Güzel mi?
Gökçe aldı televizyonu.
Gökçe de- televizyona dalmış durumda şu anda. Sen bize bir şarkı söyle hadi.
Bak.
Kızlar, merhaba, ne yapıyorsunuz?
İyi sen ne yapıyorsun?
Büyük gün bugün.
Ne yani?
Bir haftadır sabırsızlıkla beklediğimiz sürprizlerimiz geldi.
Geldi mi gerçekten mi?
Geldi gerçekten. Hazır mısınız? Gelsin o zaman. Haydi.
Ne bekliyorsun sen?
Kaya bebeğimi.
Bakcan! Sabırsızlıkla beklediğimiz gün geldi işte.
Defne bir dakika dur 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 ne beklediğini anlat önce.
Gökçe.
Kocaman bebek.
Gökçe. Bu da senin. Hadi koyun bakalım. İkinizin de boyuna göre tamam mı?
Açalım.
Gökçe o ne olabilir Gökçe?
Ne o anneciğim?
Bebek. Ne acaba?
Bilmem. Açalım mı? Başlayalım mı? Ya vallahi arkadaşlar bir hafta önce sipariş verdik. Defne çok istiyordu. Gökçe de çok istiyordu.
Gökçe baksana açık kutuyu açamadım.
Gökçe vallahi benim.
<laughs> Gökçe, Gökçe bizden önce açtı. Sen ne diyorsun?
Aa bir şey görüyorum. Bak Gökçe bak şurada şurada bak şurada.
Defne kız.
Ben Gökçe'ninkini ben çok beğenerek seçtim.
Bak.
Bakalım Gökçe.
Hadi bakalım.
Gökçe! Gökçe neymiş bu?
Dino da. Al bakalım bu senin.
Bilmem. Bak bakalım.
Ay benim
Biz Gökçe'ninkine bakalım. Gel bakalım.
Bak.
Gökçe bu ne söyle bakalım.
Ben de Gökçe'ninkine bakarım. Dur ben. Arkadaşlar kardeşim Gökçe dinozorlar çok bayılır.
Bence şu kuyruğunu oynatınca yapıyor bak şöyle. Evet.
Eyvah! Eyvah!
Ben Defne'ninkini çok merak ediyorum.
Defne, ben de en çok bunu merak ediyorum.
Ay.
Bakalım. Beklediğimize değecek mi? Şuna bir dikkat. Heh. Hazır mıyız? Çıkıyor, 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 çıkıyor. Hop! Tatam! Gel, gel. Bak bakalım.
Çok güzel.
Nasıl? Güzel mi? Durun şöyle koyayım. Heh.
Arkadaşlar bir haftadır bunu bekliyorum ya. Süpermiş.
Perde ne demek?
Bir an önce açmak istiyorum.
Gökçe bir şey söylüyor.
Bakın arkadaşlar dinozoruma.
Açayım. Şurada bir tane şeyi var.
Gökçe dinozorunu beğendin mi?
Ben de şimdi açıyorum.
Zaten doyur anne.
Beğendin mi? Çıkaralım mı anneciğim?
Doyur anne.
Arkadaşlar Gökçe dino şeklini çok seviyor. Televizyonda da Minika Çocuk'ta da Dino Dena'yı çok severek izliyor. O yüzden her şeyi dinozora benzetiyor. Biz dinozor oyunları da oynuyoruz. Annesi ona huh yapıyor değil mi? Al bakalım sen göster arkadaşlara.
Bak.
Bakın dino şeklimiz çıktı hazırlandı.
Kuyruğunu bak şu tarafa doğru.
Oo bacakları da hareketliymiş kız.
Bakayım.
Bak. Bak.
Aa.
Gördün mü?
Şimdi bak. Bacakları da.
Hadi deneyin bakalım. Hı. Hadi.
Wow. Bir de benimkine bakalım.
Ay! Kız ben çok korkarım ondan.
Bir de benimkine bakalım.
Ay beni ısıracak ısıracak kız yapma.
Aa anne.
Şimdi de evimizin üçüncü kızını çıkaralım. Bu da takılı bir yerlerde. Dur bakayım Defneciğim.
Ay çok güzel canım. Canım içi. Patenler işte burada ya.
Çek anneciğim. Çek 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 çek.
Ay nasıl tarıyor bile var.
Ha?
Babaannesi bak.
Ya inanmıyorum.
Bak babaannesi de var.
Patenleri de var.
Bak arkadaşlar babaannesi de var.
Bakın arkadaşlar.
Açalım bir an önce açalım.
İşte burada.
Anne çok güzel.
Defne ayakta bile durdu.
Kırarım. Aha.
Tamam mı?
Arkadaşlar ayakta da durabiliyor.
Anneciğim.
Şu şirin tokalarına bakın.
Anneciğim.
Tarak.
Saçları da çok güzel.
Anneciğim.
Tarak. Saçlarını da Evet.
Aynası da var Defne.
Arkadaşlar şuna baksanıza ne güzel rengarenk bileklikleri var. Kırmızı, sarı, yeşil.
Çok güzelmiş. Gel ben en çok patenlerini merak ettim.
Evet, hadi.
Gel sen şöyle otur bakalım bebek.
Ayakkabılarını çıkartalım.
Bakın arkadaşlar patenlerimiz de var. Şimdi onları giydirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl giyilecek. Çok merak ettim ben de.
Gökçe Dino Dena ile oynayalım mı biz de?
Ha, şunlar açılıyor sanırım Defne. Ayrılıyormuş.
Dur Gökçe'cim.
Buradan da klipslerini takacağız.
Gerçek paten yapmışlar. Bildiğin yuvarlanan paten yani.
Şimdi giydirelim de gezdirelim tamam mı?
Tamam.
Elinden tutsun Gökçe de değil mi Gökçe?
Hı hı.
Tutacaksın mı elinden bebişin?
Al bakalım.
Hı hı.
Ben de elinden tutayım. Ben de
Evet.
Hayır dur.
ayaklarından tut.
Tarak.
Ayaklarından tutayım. Klipsin birini gören var mı?
Ha?
Klipsin birini gören var mı? Ne yapacaksın?
Gezdireceğim onu.
Hadi. Ay. <laughs> Hadi. Oo, Defne, beğendin mi arkadaşını?
Ben de geldim bak.
Bebeğimize bir de isim lazım kızım.
Wow wow.
Hmm, bilmiyorum ki adı.
Ne koyalım adını? Bir düşün bakalım.
Hmm,
Aslında bir
Wow wow.
konuşan bebek.
aslında bir haftadır isim koymaya çalışıyor Defne değil mi annem?
Wow wow wow.
Unuttun mu ne isim koyduğunu?
Wow wow. Ee, neydi?
Ece.
Ece. Olur Ece.
Olur mu Ece?
Evet. Anne.
Beğendin mi? Güzel mi?
Anne bak şurada ne var.
Ne var anneciğim? Aa küçük saçla bağlamışlar burada. <laughs>
Arkadaşlar yeni bebeğime Ece ismi koydum. Bundan sonraki videomuzda, videomuzda bana eşlik edecek.
Anne bakayım kocaman.
Ece bebeğe ev yapacağız. Gezmeye götüreceğiz. Artık evimizin bir bireyi o da. Değil mi annem?
Evet. Saçlarını başka bir şeye bağlayacağım.
E sen gelmeden önce demiyor muydun üçüncü kızımız olacak diye?
Evet.
Arkadaşlar taramak için Ece'nin tarağı da var, aynası da var.
Defne.
Ayna ve tarak. Efendim.
Hatta kuaför videosu bile çekeriz bununla değil mi?
Evet.
Sen kuaförcülük oynarsın.
Ama bir şeyi unuttunuz ya.
Ne?
Ee, Ece'nin patenleri var ama Ece'nin ayakkabılarını da unuttunuz kenarda.
Ece'nin ayakkabıları da burada.
Evet.
Bak göstersene çok güzel.
Ece'nin bir de iki tane böyle kurdeleli ayakkabısı var.
Kurdeleli. Ben de kaydırayım.
Çok tatlı.
Cırt cırtlı. Bak anne.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Sanırım Gökçe'nin kıyafetleri de olur buna.
Hı, olur.
Tabii küçüklük kıyafetlerinden de giydiririz deneriz değil mi?
Bak baba.
Bu arada ben Gökçe'nin dinozorunu merak ediyorum. Gökçe,
Gökçe.
Bakın arkadaşlar.
dinozorunu bize.
Bakın.
Nasıl nasıl ses yapıyor? Göster bakalım bize.
Böyle robot. Bakın arkadaşlar böyle robotlar.
Bağırıyor mu?
Heh, yap bakalım. Babası bir yardım et.
Arkadaşlar bu da Gökçe'nin eee, dinozoru.
Ha.
Gökçe de dinozorları çok seviyordu.
Dino şekli.
Bu kuyruğunu böyle yapınca bak Gökçe bak.
Ah!
Gördün mü?
Dino şekli beni yiyecek imdat! Defne! Ya! Evet arkadaşlar Ece bebeğimizi aldık. Bundan sonra videolarımızda onunla birlikte oynayacağız.
Hı hı.
Ece bebeğe kuaförlük yapacağız.
Ev yapacağız.
Kıyafet dikeceğiz.
Ev yapacağız.
Ev yapacağız.
Bilekleri sanırım
Kızlar birlikte gezmeye gidecekler, kafeye gidecekler. Bir sürü video çekeceğiz Ece bebekle.
sanırım.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Wow.
Ece bebekle tanıştınız. Bundan sonra sık sık görüşeceksiniz.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarıma like atmayı ve videolarıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Oy oğlum.